Merhaba arkadaşlar, bu videoda size bilgisayarda ekran görüntüsü nasıl alınır onu göstereceğim. Bunun için iki yöntemimiz var. Şimdi birinci yöntemi göstereceğim. Örneğin böyle bir tablonuz var ve bu tablonun ekran görüntüsünü almak istiyorsunuz. Onun için klavyenizde bulunan print screen tuşuna bir defa basıyorsunuz. Ve bu almış olduğunuz ekran görüntüsü şu an hafızaya atıldı. Ben bu ekran görüntüsünü düzenlemek istiyorum. Yapmam gereken şey başlat menüsüne tıkladıktan sonra buraya Paint yazmak ve Paint uygulamasına giriyorum. Kontrol V tuşuna basıyorum. Tekrarlıyorum. Kontrol V. Kontrol V tuşuna basmadan da yapıştırabilirsiniz bu ekran görüntüsünü. Şurada giriş sekmesi tıklıyken Paint'te yapıştır butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Ve bu ekran görüntüsünü kaydetmek istiyorsanız arkadaşlar dosyayı bir defa tıklıyorsunuz. Kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Ve bunu örneğin masa üstüne kaydetmek istiyorum. Ve bir isim veriyorum. Ekran görüntüsü. Masa üstüne ekran görüntüsü ismiyle kaydolacak. Kaydettim. İkinci yönteme gelelim arkadaşlar. Yine bu tabloda ekran görüntüsü almak istiyorum. Bunun için ikinci yöntem, başlatı tıklıyorsunuz. Burada ekran alıntısı aracı. Bunu açıyorsunuz. Ekran alıntısı aracı açıldıktan sonra karşınıza şu menü geliyor. Burada ekran alıntısı için kullanacağınız modu seçmeniz lazım. Örneğin burada serbest seçimli mod var. Bunu bu şekilde serbest bir şekilde çizim yaparak keseceğiniz alanı belirliyorsunuz. Ya da dikdörtgen biçimli ekran alıntısını seçiyorsunuz ve yeniye tıklıyorsunuz. Burada dikdörtgen moduyla istediğim alanı seçip ekran görüntüsünü alabiliyorum. Ee, ya da mod olarak pencere ekran alıntısı modu var. Bunu tıkladım, yeniyi tıkladım ve şu an ekranda bulunan pencereyi, yani Excel penceresini komple seçmiş oluyor. Ben dikdörtgen biçimli ekran alıntısı aracını kullanıyorum. Sadece bu tabloyu ekran görüntüsünü almak istiyorum. Bunun için seçimi yaptım ve bunu kopyala özelliği var. Bunu tıklayarak arkadaşlar istediğiniz yere kopyalama işlemi yapabilirsiniz. Ya da kaydet butonuna basarak bu ekran görüntüsünü yine az önceki gibi masa üstüne ekran alıntısı ismiyle kaydedebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.